Selamlar millet. Bir o AP Gragas'ın ardına bir de tank Gragas ekleyelim dedik. Karşımıza set aldılar. Ya böyle setmiş, Darius'muş gibi böyle ezer geçerlerin karşısında Gragas oynamak gerçekten aşırı zevkli oluyor. Hani böyle o rakibin tilt oluşunu hissediyorsunuz ya. Efsane oluyor. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Ekiple akşamları biz esnek giriyoruz. Girdiğimiz esneklerin hepsi lose oluyor maalesef. Hani ekip sağ olsun. Ben de tek çifte Gragas birinciliğine kasmaya çalışıyorum. Böyle ekip olmadığı zamanlar. Ekip gelmeden bir an önce maç kazanayım diye falan giriyorum. Şimdi böyle konuştum diye de kaybedeceğim büyük ihtimalle. Hayırlısı diyelim ya. Şimdi karşısı bu arada aşırı tank. Hani bizim takımda tank ihtiyacını bir tek Rell karşılıyor. O yüzden ben de tank kasmayı düşünüyorum. Bu arada üst koridorda tutuşturla oynuyorum bu son zamanlarda arkadaşlar. Hele de Gragas'ı. Çünkü oyun başı hasarı çok yüksek. Ve artık base'ten evet evet diye Gragas beni onayladı bu arada. <laughs> Base'ten çıktıktan sonra sığınak etkisi veriyor. Daha hızlı koşuyorsunuz her base'te. Bu çok rahat oluyor bizim için. Sığınak etkisiyle beraber lane'e geri gelebiliyorsunuz. Çok aşırı fazla minyon kaybetmeden arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bu adam E mi açtı, Q mu açtı acaba? Şöyle vuracağız. Her geldiğinde böyle böyle vuracağız. İlk kanı aldı bot. Helal olsun valla. Ha, çalıda bekleyerekten almışlar. Yoksa zor ya. Yani Sivirel'le Maokai'yi Miss Fortune kesmek biraz zordur yani chat. Her geldiğinde böyle E ile kafasına kafasına vuracağız. Yani rakip kıvama gelecek, benim tabirimle her zaman söylerim. Warwick'te gitmiş, harp gösterisini verdik bile. Keşke savaşmak yerine çıksalarmış ya Warwick geldikten sonra. Harp gösterisi gitti adamlara. 2 kill'le de Miss Fortune başlamış oldu. Ben bayağı bir kule altında minyon kaybedeceğim. Kaybetmeye devam ediyorum. Ama en azından hasar takasında bir şekilde önde çıkıyoruz. Adam potunu bastıysa ben de basabilirim. Pot dediğin şey nedir ki?
Fıçı yuvarlama vakti.
<laughs> Sıçrasını aldık. Bilerek tutuşturu başta koymadım. Adam E-flash yapacağımızı düşündü. Büyük ihtimalle. O yüzden tutuştur koymadım. Sıçrasını almak istedim adamın. İşe de yaradı sanki ya. Ama işte biraz minyonda bayağı bir geri düşüyoruz. Biraz da değil.
Ben de şöyle sıçrama atıp kaçmak zorundayım buradan. Manam bitmiş çünkü. Güzel baskın W'sundan çıktık. Şu minyonları tutmak istiyorum ben şurada. Ama burası totemliymiş. Bot gene bayağı bir kill verdi. Ben minyon kesemiyorum chat. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Takım da kaybediyor. Çok kötü. 4-1 bir Miss Fortune var karşıda.
Takımından biri katledildi.
Genelde WE yapıyor Gragas oyuncuları. WE yapınca da hani düşük elolarda öyle oynanıyor. WE yapınca da adam W içince E atacağınızı tahmin edip geri çıkabiliyor. O yüzden E, Q, W yapmak daha mantıklı oluyor chat. Ama böyle adama her türlü E'nin yiyeceği pozisyonlarda aynen bu şekilde. Ulan set de güçlü çar ya. Baskın yiyip öldüğümüz pozisyon mu burası? Bir pot daha içelim. Şey geldi bizim tutuştur. Allah! Attığım Q'ya bak ya. EQ yaparken Q'yu atamamışım. Tamam. <laughs> Ne yaptıysa ben kötü oynadım. Sen iyi oynamadın. Set. Ama o Ez'i sana haddini bildireceğiz yani. Sen rahatta kal. O ez yazmanın cezasını çekeceksin. Nidalee buraya yatsa aslında çok aşırı free kill'ler alabilir. Ama çok istemiyor yani onu. Şöyle biraz dalga geçelim setle ya. Biraz dalga geçelim. Çok fazla kaybediyorlar lane'i ya. Çok aşırı fazla kaybediyorlar ya. Ulti atmaya çalıştı. Yemedik ultisini.
Aynen öyle. Ez mi yazıyorduk?
Loco Dicker, Motherfucker, Flow wie Ganja. Vamos, shake your bamba, vamos, danza auf Becher, viel Dollar, Dollar, Pop, trink dein Shot.
<laughs> Böyle rakip sizi bir kere kesince ez yazıyorsa veya küfür etmeye falan başladıysa hep diyorumdur, bir şeyleri doğru yapmışsınızdır. <laughs> Rakip tilt olmuştur yani.
Geldim, geldim.
Geldim, geldim. Kayıp mı ettiniz orayı? Katamız 3-0 aslında ya. Biraz kataya güvenebiliriz gibi sanki. Güzel, o minyonu kaçırttırdım. Ben sabahtan beri minyon kaçırıyorum. Bari adam da kaçırsın ya, değil mi? Güzel, sıçrası yok. Gayet güzel. Sıçrası yok. Bir kere daha kesmiş olduk ya. Ama takım bayağı bir kötü ya. Nidale'miz büyük bir diff yemiş.
Eğlence başla. Oh, evet.
Yani o tarafa ben biraz zor yürürüm. Kata da yok orada. Sal orayı, sal. Set gelirse ne yapacağız oraya? Çık oradan. Zorlamaması lazım. Katamız yok çünkü. Warwick çok aşırı güçlü. Adam itemini bitirmiş.
Acele et.
Yani Warwick'in olduğu yerde fight istememesi lazım. Nidalee'nin kesinlikle. Warwick bir şey almak istiyorsa da saygı duyacak.
Bunu savuştur.
Saklanmak yok.
Gayet güzel. Nidalee güzel takip etti. Dive'lık pozisyonu güzel geldi. Helal olsun.
Kendisine teşekkür ediyorum bu konuda.
Ya, tilt etmek gibi bir de bir amacım yok. Bak adamı mesela 3 kere daha kestik. Ez yazmadım. Adam bir kere yazdı diye sadece eğlenmek istedim ya. Öyle kimseyle uğraşmak istemiyorum. Ama sen de ölme Nidalee. Biraz daha bekleyecektin ya. Warwick buraya gelmiş. Merkür'ün adımları bu arada Gragas'ın nefret edeceği bir bot chat. Ve hani TR serverında ve bu elolarda herkes bildiğiniz gibi Merkür'ün adımları alıyorlar.
İşi yuvarlama vakti.
Gayet güzel. Shutdown vermiş oldu bana. Ya dediğim gibi bu adam itemi bitirmeden önce benim karşıma gelmiş olsaydı çok daha rahat olacaktık. Hani biraz mobilliğimi kırıyor adamın itemi. Kata gelirse oynarım ben burayı. Bizim takım da vardı sanki burada. Bizim takım nereye gitmiş ya? <laughs> Bizim takım tam olarak neredeydi burada? Gerçekten görmedim bu arada. Ben takım vardı ya savaşıyordum bunlarla. Aşağıdan şey geliyordu Katarina. Geçmiş olsun. Yani şu fight'a gerek var mıydı cidden?
Şu fight'a gerek var mıydı cidden ya? Ama Ejder'e niye vuruyorsunuz? Bir savaş almamız lazım öncesinde değil mi arkadaşlar? İyi, güzel. Bir tur daha pushlayalım burayı. Bunlar gene buradaymış. Nidalee set W'su dodge'lamayı bilmiyor ya bu arada.
Geldim, geldim.
Bot pushlu zaten. Botu nereye ittiriyorsun? Ah, biraz zor maç olacak. Zor maç olacak. Zor maç olacak.
İçkiler benden geliyor. Olduğum gibi.
Çok zor maç olacak. Bizimkiler 3v3'te kaybettiler orayı. 4v3'te pardon. Warwick sonradan geldi oraya. Sett botu ittirmeye gitmiş. Sett bottayken burada bir fight alamaz mıyız ya? Buna gitsek. Gelin hep beraber bunu bir keselim ya.
Güzel. Oo, o bir de full W yedi. Gayet güzel. Ve bu da ultisi duruyor. Ah. Plat 4'e kadar düşmüşüz. Hasarlar da bu şekildeymiş. Yani tank kastığım Gragas'la takımdaki en fazla kill olan Kata'yla aynı hasarı vuruyorsam burada bir sıkıntı vardır zaten. Kazanmayı düşünmemek lazım. O zaman ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.